Zor bir coğrafyada hayata tutunanların, memleketin yarınları için yaşadıkları yerden vazgeçenlerin ve yeni bir hayata nefes olmak için çalışanların öyküsünü anlatan topraklar. Burası Artvin Yusufeli. 275 metre kemer yüksekliğiyle Türkiye'nin birinci, dünyanın üçüncü en yüksek barajı olan Yusufeli Barajı yakında su tutmaya başlayacak.
Yusufeli Barajı'nda su tutma işlemine 3 hafta geride kaldı.
Şimdi suyun gücünün milletle buluştuğu dev eserlerden biriydi Yusufeli Barajı. Su tutmaya başladı. Peki.
Efendim, Yusufeliler hüzünlü bugünlerde çünkü doğup büyüdükleri ilçe yavaş yavaş su altında kalıyor.
Yusufeli Barajı'nın çalışma sistemi şöyle olacak. Önce 275 metrelik devasa gövdenin arkasında tutacağı su yükselip enerji tünelinden girecek ve 150 metre aşağı düşüp müthiş bir akış hızına ulaşacak. Bu da 3 adet dev tribünü döndürmeye yetecek ve burada bir enerji ortaya çıkacak. Bu enerji de jeneratöre aktarılacak. Yani barajın elektrik üretimi basit bir şekilde kinetik enerjinin elektrik enerjisine çevrilmesiyle oluşacak. Enerjiyi üreten su tekrar nehir yatağına aktarılırken ortaya çıkan enerji de transformatörlerde dönüştürülüp şalt sahasına gönderilecek. Şalt sahası barajın tüm yapılış amacının karşılandığı yer. Çünkü elektrik enerjisi buradan da ulusal hatta bağlanacak.
Taşınacak ağaçlar belirlenerek taşıma işlemine uygun ortam hazırlanıyor. Yapısı ve toprağı korunarak hassasiyetle çıkarılan ağaçlar transplantasyon aracı yardımıyla taşınıyor. Orman Teşkilatı'nın ekipleri zeytin ağacını sökerek yeni yerine götürmek için yola çıkarken Halim amca kendi diktiği zeytin ağacıyla vedalaşıyor. Bu hüzün yarınlara yeşil bir miras bırakmanın mutluluğuna dönüşüyor. Taşınan ağaç zorlu yolları aşarak yeni yerleşim yerine doğru götürülüyor. Dik ve virajlı olan bu yollarda taşıma işlemi hassasiyet gerektiriyor.
Belirlenen alanlarda dikim çukurları dikimden kısa bir süre önce açılıyor. Bu, dikim çukurunun gerekli nemi koruması açısından önemli. Dikim çukurları gelişimin devamı için ağacın boyu ve büyüklüğüne göre dikkatle hazırlanıyor. Dikim çukuruna indirilmeden ağaçların kökleri temizleniyor. Verimli topraktan yoksun, kayalıklı ve taşlıklı olan araziye tarım toprağı taşınıyor. Ağaç çukura indirildikten sonra dikim çukuru bu toprakla kapatılıyor. Kök dengesini sağlamak için taşınan ağaç budanıyor, yaraları sarılıyor. Rüzgar ve dış etmenlerin vereceği zararı önlemek için ağaçlar telle sabitleniyor. Dikimin hemen ardından organik gübreyle toprağın nemli kalmasını sağlayacak malç malzemesi ekleniyor. Ve bu ağaçlar belirli aralıklarla sulanıyor. Bugüne kadar tam 5694 ağaç için bu işlemler tekrar tekrar özenle gerçekleştirildi. Her bir ağacın taşıma hikayesinde insanüstü bir gayret ve emek var. Yusufeli eski yerleşim yerinden taşınan meyve ağaçları yeni yerlerine alıştı. Büyüyen, çiçek açan ve hatta meyve veren ağaçlar çalışmanın başarıyla sürdüğünü gösteriyor.